Merhabalar sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, hoş geldiniz kanalıma. Bu videomuzda Başak Burçlarını Mayıs ayında neler bekleyecek birlikte buna bakacağız. Öncelikle bunu daha önce yapmadım biliyorum ama e, bu ayki videolarımda, burç videolarımda genel olarak şu üstteki gördüğüm kartı hep yorumladım. İçimden böyle geldi. Şimdi dünya kartı bazı Başaklar için belki de bir mesajdır. E, tamamlanmaktır, tatmin olmaktır, kendini iyi hissetmektir. Ee, bakalım destemizin içinde bu süreci bize verecek mi bilmiyorum ama böyle bir mesaj çıktı. Aramızda bu mesajı alması gerekenler vardır diye düşünüyorum. Şimdi Başak Burçları bakalım. Etkileşim kuranlar, mesaj bekleyenlerin niyetine, yükselen Başaklar ve Başak Burçları. Mayıs ayında sizleri neler bekliyor? Kartlar bize hangi mesajları vermek ister? Kılıç dörtlüsü, kılıç <clears throat> kraliçesi, kılıç yedilisi, oo, güneş ve yıkılan kule. Biraz sıkıntılı. Yani biraz <sighs> sıkıntılı, evet. Şimdi arkadaşlar burada Burada geçmişten gelen bir probleminiz var. Kılıç dörtlüsü geçmişten gelmiş, hep düşündüğünüz, dert ettiğiniz, kendi başınıza çözmeye çalıştığınız, böyle kafanıza takılan sorunlardır arkadaşlar ve <clears throat> bu sorunlarla ilgili yine kılıç kılıç gidiyor. Sertsiniz, kendinizi koruma çabası, biraz belki de hani kılıcım keskin yani e, savaşacağım modu. Ve burada kılıç yedilisi var. Sizden bir şeyleri alıp götürmeye, çalmaya çalışan bir kişi var arkadaşlar. Bu kurnaz biridir. Kendini olduğundan farklı gösterir. Ee, böyle alacağını alır, gider. O yüzden dikkat edin. Mayıs ayında bu kişinin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Ya da bu problem geçmişten beri var olan bir şeyse eğer, bu kişiyle ilgili artık senin ne olduğunu biliyorum e, diyerek böyle bir sert bir hale bürüneceksiniz. Siz tahtınızı koruyacaksınız. Bu kişiye göz açtırmayacaksınız ve bir şeyler yıkılacak arkadaşlar. Bu yıkım sizi korkutmasın çünkü burada bir güneş kartı var. Bu der ki bak sana e, bu sıkıntıyı çıkaran, seni sıkıntıya sokan kişi ya da durum her neyse, sen burada başarılı olacaksın. Bir yıkım yaşanacak. Bu kişi hayatından çıkacak senin. Yani şuradaki kılıcı çektin sen, artık düşünmüyorsun. Gerekeni yapacaksın ve e, biraz hani şeydir bu süreç. Biraz ağır olabilir, yorucu olabilir. Belki bu, belki de bu kişi sizin sevdiğiniz biridir ve bu durum sizi de üzecektir ama yapmak zorunda olduğunuz bir süreçtir bu.
Birileriyle sözlü dalaş olur, <laughs> ne bileyim işte e, hak arama olur, farklı bir mevzu olur ama şu kişiyle aranız bozulacak sizin. Kesip atacaksınız, bunu siz yapacaksınız ve artık huzura varacaksınız arkadaşlar. Sorunların çözümüdür bu. Yani yine kişi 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 diyorum çünkü kişilerle ilgili bir mevzu. Yani dikkat edin bakın, Mayıs ayında ya açığa çıkacak bu durum ya da zaten bildiğiniz bir şey ve Mayıs ayında artık noktalıyorsunuz yani. Diyorsunuz ki sen e, böyle böyle bir şeyler yaptın, ben artık farkındayım, ne yapmam gerektiğini biliyorum. Yıkıyorum her şeyi, geçiyorum ve ben artık mutluluğu buluyorum diyeceksiniz. Yani şu durumdan kurtuluyorsunuz kendi çabanızla, kendi eyleminizle. Çok mantıklısınız bakın. Mantıktır. Duygusal düşünmüyorum. Tamamen mantığımı konuşturuyorum. Kendimi düşünüyorum ve e, bu hırsız her kimse, bana kim bunu yaptıysa kesip atıyorum. Kılıcımı çektim, savaşıyorum diyorsunuz ve galipsiniz. Siz yani e, bundan galip geliyorsunuz. Aziz kartı şeytan, bakın şeytan, dikkat edin gerçekten. Ama hep sonunda bir mutluluk var bakın. Şimdi arkadaşlar Aziz kartı bize evlilik durumunu verir, ilişkileri verebilir. Şeytan da aynı şekilde üçlü ilişkidir, aldatmadır, yasak aşktır. Bakın bu kişi demek ki çoğunuz için aşk mevzuları. Bu olmayabilir ama bir kısmınız için böyle arkadaşlar, aşk mevzuları. Burada sırtını dönüp giden, ben ee, alacağımı alayım gideyim ama ben daha fazlasını istiyorum. Ben bir kişide kalamam. Budur kupa sekizlisi. Ben, sen bana her şeyi sunsan da ben uzaklaşırım. Çünkü ben böyle biriyim diyen bir kişidir bu. Alacağını alır ama daha fazlasını ister ve gider. Ee, burada da gördük zaten. Böyle bir kişi, size yalan söyleyen, sizi aldatan bir şahıs var arkadaşlar. Bakın Aziz kartı ilahiden yardımdır ve e, gerçekleri bilmektir. Ayrıca sorunların çözümüdür arkadaşlar. Yani siz kesinlikle bunu, şu durumu ya farkına varacaksınız, öğreneceksiniz ya da bununla ilgili net kararlar, yine söylüyorum, alacaksınız. Demiştim ya, yıkılan kule sizi de üzebilir bu. Evet, üzüleceksiniz, bakın çıktı. Ama bunu yapmak zorunda kalacaksınız. Yani üzüle üzüle, dert çeke çeke, sıkıntıları çeke çeke öyle bir evreye geleceksiniz ki o üstünüzdeki bütün negatif olan ne varsa, seviyorsanız da, bakın o kişiyi seviyor olsanız bile bunları görüp yok diyeceksiniz, ben ee, bitiriyorum. Bakın yine değnek altılısı, zafer. Arkadaşlar burada kesinlikle zafer ve güneş, mutluluk var size.
Şöyle olabilir mesela, diyorum ya herkes için aşk hayatı olmak zorunda değil. Belki de uzun süredir sık-, size sıkıntı çıkaran farklı bir kişidir. İş hayatındadır, farklı bir şeydir. Bu olay farklı olabilir. Bunu illa aşk hayatı olarak algılamayın. Ama burada aşk hayatıyla ilgili neden üstüne basıyorum? Belki bazılarınız gerçekten çok seviyor, bırakamıyor, alttan alıyor vesaire vesaire ama artık şu şeytanı e, bırak, bırakmanız gerekiyor ve bir yıkım yaşanacak. Bu çok net arkadaşlar. Ki zaten o kişi e, sizde değil, sizinle değil yani. O da sırtını dönüyor zaten ama hani sizden bir faydalanma durumu var burada artık, bu her kimse. Ama bakın zafer var. Hali hazırda şu anda bu durumu yaşıyorum ve e, yani olay nedir bilemem ama bu sıkıntıları yaşıyorum. Bir takım sıkıntılar var diyorsanız, birileriyle savaş halindeyim, çözüm ne olacak falan diyorsanız eğer, konu ne olursa olsun burada zafer var arkadaşlar. Demek ki dünya kartı en başından boşuna çıkmadı. Yani bir huzur, bir tamamlanma e, olacak demek ki. Biraz yoracak ama olacak sonuç olarak. Hmm, kupa yedilisi. Kupa ikilisi. Kupa beşlisi. Yıldız. Ve son tılsıması. Şimdi kartlar diyor ki bak, senin önüne birden fazla seçenek çıkabilir ya da farklı yolların vardır, farkında değilsin. Sen yıldız, dilekler, isteklerdir. Kupa ikilisi. Bakın dikkat edin. Burada yıldız, dilekler, istekler, kupa ikilisi bir yandan birinin adım atması ama kupa beşlisi var burada. Yıkılan şeyler, kupalar. Burada bize şunu anlatıyor. Senin isteklerin var, dileklerin var, tamam okey. Sen birini arzuluyorsun, birini istiyorsun. Ama sen gerçekten de senin için iyi olanı mı istiyorsun? Bunu düşüneceksin. Bunu düşünmen gerekiyor. Yani Mayıs ayında e, önüne farklı tercihler, farklı kişiler çıkabilir. Senin takıntılı olduğun, istediğin ya da hali hazırda hayatında olan ama aslında şeytan olan biri olabilir. Bu kişiyle ilgili e, bir yıkım yaşayabilirsin, bir üzüntü yaşayabilirsin. Artık şunu farkına varmalısın. Senin istediğin senin için doğru olmayabilir. Bakın burada tercihler var ve aralarda kötü tercihler de var, iyi tercihler de var. Diyor ki kartlar, Mayıs ayında senin için ne iyi ne kötü bunu farkına var, varacaksın. Ama e, varmalısın da, uyarıdır aynı zamanda. Neyi istediğine dikkat et. Sen önündeki yıkılan kulelere, ay kule niye diyorum sürekli ya, şurada bir kere kuleyi gördük ya. Yıkılan kupalara bakarken belki de sana iyi gelecek farklı farklı tercihler vardır. O yüzden neyi istediğine, neyin için, neyi için çabaladığına dikkat et. Siz biliyorsunuz arkadaşlar, hikayeye bakın. Bu yaşanmış bir şey, bu yaşanmış bir olay. Bir anda Mayıs ayında patlak vermeyecek bu bakın. Yani zaten size kötü gelen birisi var, bir olay var. Gitgelli ilişki, üçlü ilişkiler, aldatma vesaire durumlar, bir şeyler var yani. Ya da farklı bir kişi.
Ve sonucunda tılsıması diyor ki yeni yol. Bak yeni yol var sana. Sana yeni bir şeyler var. Şuradan kurtul yeter ki. Bakın zafer, zafer var ama bakın sizin eyleminizde binaen olur bunlar. Eğer sen bu olumsuza takılı kalırsan, yok ben onu istiyorum, düzelir vesaire cart curt dersen bunu yaşayamazsın. Sana yeni yollar var. Yeni tercihler, yeni seçenekler. Önüne yeni bir kişi çıkabilir ya da iş konusuysa bu yeni bir iş çıkabilir. Para mevzuları olabilir. Yeni bir şey, bir mesaj, bir haber. Para bekleyenler için bu arada paradır da gerçek anlamda ya da iş bekleyenler için yeni bir iştir. Zafer var burada ama şu şeytan her neyse bundan arınmaya bakın arkadaşlar. Yıkılanlar için üzülmeyin. Neyi istiyorum, neyi diliyorum, dilediğim benim için iyi mi? Bunu düşünün. Dert etmeyin artık. Siz yolunuza bakın. Size çünkü burada ayakta kalan ve size çok iyi gelecek şeyler var. Yeni yollar var. Hatta belki yeni bir kişi var. O yüzden bırakmanız gerekeni bırakın lütfen. Başak Burçları, umarım bu açılım size fayda sağlar. Eğer ki bana teşekkür etmek, destek olmak isterseniz videoyu beğenebilir, yorum yapabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.